Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni aldığım şeyi göstereyim. Hadi o zaman başlayalım. Sonra Azra'nınkini de göstereceğim. Önce bunu aldım. Açacağım şimdi. <clears throat> Şöyle deniz kabuklu. Burada bir tane böyle bir taç var. Bayağı sıkı tutuyor. Burada bir tane lavulu anahtarlık aldım. Bu kendisi gelmiyor. Ben taktım. Vardı. Almadım. Böyle. Burada da bir tane böyle bir bileziğimiz var. Bunu da açalım. Takayım hatta. Uy. Kırmızı inşallah çünkü gerçek. <clears throat> Deniz kabuğu. Evet, böyle oldu. Normalde hiç böyle bilezik sevmem ama bilezik çok güzel durdu. Sonra böyle bir tane oy, kolye var. Bunun aynısından kardeşimde de var. Turuncusunun yok. Burada da tabletim var bu arada. Böyle koyalım. Şimdi bunu ben takacağım. Göstermek için takmıyorum. Şey için takıyorum. Takacaktım zaten. Dün takamadım. Şimdi takıyorum. Böyle gayet güzel. Videomuz böyleydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.